Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine <laughs> zorbalıkla kanalıma gelen eşim. Bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Kim kimi daha iyi tanıyor oyunu oynayacağız arkadaşlar. Sorularım hazır burada. Beşer tane de kağıtlarımız var. Onunkiler de burada. En sevdiğimiz mesela yemek veya işte renk diyelim. O üstte benimkini yazacak. Alta kendininkini yazacak. Kendininki de aynı şekilde. Daha sonra kameraya söyleyip göstereceğiz. Bilemeyen <laughs> ceza çekecek. Cezamız limon, tuzlu su, sirke, acı biber ve pul biber arkadaşlar. Bunları içecek. Birbirimizi tanımamamızın cezasını çekeceğiz. Evet, şimdi ilk sorumuz.
Başlıyoruz.
Evet. Göstermeyeceğiz birbirimize tabii ki. En sevdiğimiz yemek diyeyim.
Yemek.
Evet. Üste herkes ilk önce kendininkini yazacak.
Burada ben de bilmiyorum ama neyi sevdiğimi bile bilmiyorum.
Beni ilgilendirmez. Çok sevdiğin, sürekli benden istediğin şeyler mesela. En üstte yazacaksın kendininkine.
Senden istediğim. Kendiminkini üstte mi yazacağım?
Hı hı, benimkini alta yazacaksın. Ben kendiminkini yazdım. O da yazacak şimdi. Onunkini yazacağım şimdi.
Tamam, ben de yazdım.
Dur bir dakika, ben seninkini düşünüyorum. <laughs> Bilemezsek ceza. Ama bilirsek ceza yok. Ödül de yok bu arada. Ne olabilir seninki ya? Aklıma bir şey geldi şu an. Onu yazıyorum. Arkadaşlar benim kalemim biraz görünmüyor. Evet. Söyle şimdi en sevdiğin yemeği.
İkimiz de bilemedik.
Neyse, sen önce kendi sevdiğini söyleyeceksin kameraya. Göstermeden.
Ben benimkine kumru yazdım.
Benimkine ne yazdın?
Seninkine de mantı yazdım.
<laughs> Ben bu arada benim en sevdiğim yemek makarna arkadaşlar. Eyüp Han'ınkine de patso yazdım. Şöyle gösterelim ikimiz de. Oradan görünmez. Büyük yazsaydın keşke.
Benimki gözükmüyor aynen, küçük yaz.
Kocaman yazsaydın.
Kumru makarna.
Evet, ikimiz de ceza içeceğiz arkadaşlar.
Ne içeceğiz?
Herkes kendi seçtiğini içecek. Ya da sen benimkini seçeceksin, ben seninkini.
Ben limon istiyorum.
Hayır, ben seçeceğim senin cezanı canım benim.
Tamam.
Sirke içeceksin sen.
Sirke içmeyeyim ya.
<laughs> Sen de benimkini seç.
Tamam, sen de sirke iç o zaman.
Allah.
Bu mu sirke?
Evet. Bu arada benimki daha fazla.
Oğlum sirke içilir mi? Çok koymuşsun ya.
Tamam, bir yudum al o zaman.
Sen içmedin.
İçtim.
Bir daha iç.
Bir de iki yudum atmış oluyorum ben.
Göreyim.
<coughs>
İğrenç.
Biraz daha büyük yaz ama.
Tamam.
Evet, şimdi ikinci soruya geçtik arkadaşlar. Evlilik tarihimiz nedir?
Bunu biliyorum.
Biliyorsan yaz, bilemezsen ceza.
Bilirsem ikimize de ceza yok. Tamam, biliyorum.
İkimiz de bilirsek ikimize de ceza yok.
Tamam, yazıyorum.
Ben de yazıyorum.
Tam tarih yaz.
Evet. Büyük yaz ama.
Tamam. Ben yazdım.
Evet. Kameralar önce sen göster, sonra ben göstereyim.
08.10.2020.
08.10.2020 doğru. Bu kağıdı da eliyoruz. Bu büyük bir başarı tabii ki. Evet, ceza yok. En sevdiğimiz renk.
Tamam.
Yine üstte kendininkini, alta benimkini yazıyorsun.
Tamam.
Önce kendimiz söyleyelim ne renkleri sevdiğimizi kameralara.
Tamam.
Önce sen söyle ne sevdiğini.
Ben siyah seviyorum.
Ben?
Mavi.
Ben mavi seviyorum. O da siyah. Evet, doğru bildik.
Doğru mu?
Yine bir
Yine ceza yok.
bilgi tabii ki. Şık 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 şık. Evet ve bir diğer sorumuz. En uğurlu rakamımız nedir?
Yani bunu ne bileyim.
Ben de <laughs>
<laughs>
yine üstte kendininkini, alta benimkini.
Tamam. Ben kendi uğurlu rakamımı biliyorum.
Veya şey olsun, çift sayı mı tek sayı gibi mi olsun? Ha, tek sayı mı seversin?
Tamam.
Evet, alalım seni kağıda.
Ben yazıyorum yine.
Evet, yine. Tek mi seversin? Çift üstte seninki, altı rakam mı yazıyorsun?
Ben kendi uğurlu rakamımı yazıyorum.
Yani çift mi tek mi diye yazmıyor mu?
Yo, rakam yazıyorum.
Ha.
Anlarız zaten çift tek.
Yok, öyle olmaz. Onu tam tutturmak gerekiyor. O zor olduğu için ya tek ya çift yazar. Yani çift sayılardan mı hoşlanırsın, tek sayılardan mı?
Tamam. Tamam. Ben yazıyorum.
Üstte seninki yine. Bu da biraz şeyli soru arkadaşlar. Biraz tehlikeli bir soru. Bilinmeyebilir.
Tamam. Yazdın mı?
Sen?
Ben kendiminkine de tek yazdım. Seninkine de tek yazdım.
Ben de kendime de çift, sana da çift yazdım. <laughs> İkimiz de ceza.
O zaman bilemedik.
Ceza o zaman.
Çünkü benim uğurlu rakamım 7.
Benim de iki. Yani benim ikili sayılar 2, 4, 6, 8 gibi. Tek sayıları asla tercih etmem. İşte o kadar. Ne istersin?
Yani ne?
Ben pul biber yemek isterim.
Limon. Limon.
Tamam, ben pul biber.
Çünkü limon içelim.
Bir kaşık pul biber.
Sağlık. C vitamini. Pul biber mi?
Ben pul biber tercih ediyorum kendime.
Tabii ben de limon.
Tamam. Bir kaşık.
Ben hepsini içeceğim şimdi buranın.
Ben de bir kaşık pul biber arkadaşlar ve acı bu arada.
Saf limon suyu.
Bu sayede C vitaminimizi almış olduk.
Son soru.
5.
Hı, evet. Evet, son soruya geldik arkadaşlar. Bu arada ağzım yanıyor valla. <clears throat> Burcumuz nedir?
Kendiminkini yazarım da seninkini. Ne oluyor acaba?
Vallahi ben de seninkinin tam olarak anlamını bilmiyorum. Söyledin de unuttum ben seninkini ya.
Ben de seninkini unuttum.
Neyse üstte kendininkini yaz bakalım. Herkes üstte kendininkini, altta birbirimizinkini yazacağız. İnşallah yine ceza geliyor herhalde. Aslında ben şey konusunda iyiyim. Burç konusunda çok iyiyim de.
Ben yine de içimden gelen bir ses ile baktın ama sen.
Ben de içimden geleni yazıyorum, bir dakika. Vallahi bakmadım. Vallahi bakmadım.
Tamam hadi.
Kamerada göründü zaten. Evet arkadaşlar, ben burcumu söyleyeyim. Oğlak. Eyüp Han'a terazi yazdım.
Evet, ben bilmişim. Evet, ben de bilmişim bak.
Evet, ceza yok. Demek ki duyduğumuz kulağımıza aşina olmuş.
Evet.
Ve gayet güzel aşina olmuş.
Kesinlikle.
Evet arkadaşlar. Böyle bir video yapmak istedim. Uzun zamandır Eyüphan'la videomuz yoktu. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle videoların gelmesini isterseniz tabii ki <laughs> kanala abone olup, yorum atıp ve beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.